Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımızı şu soruyu soruyor. E-okul ne zaman kapanacak? İşte e-okul kapandığında devamsızlığım işler mi gibi birçok soru geldi. Biz de sizlere bu videomuzu açıklayacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Şunu belirtelim ki e-okulun ne zaman kapanacağı ile alakalı net tarih tam olarak verilmiyor. Ancak şunu söyleyelim. 2 gün var. Yani bugünler ya çarşamba ya da perşembe. Biz birçok okul müdürüne sorduk. Yine birçok öğretmen arkadaşlara sorduk ve yapılan açıklamaların hepsinde ya çarşamba vardı ya da perşembe vardı. O nedenle ya çarşamba günü e-okul kapanıyor tüm Türkiye'de ya da perşembe günü kapanıyor aslında baktığımızda. Tabii ki bunu okul müdürleri de ayarlayabiliyor. Yani sistemi kapatabiliyor. O nedenle dediğimiz gibi ya çarşamba ya da perşembe günü özellikle liselerde kapanıyor e-okul sistemi. Ortaokullarda durum daha değişik. Ortaokullarda yarın yani salı günü e-okul sistemi kapanma ihtimali var. Bunu okul müdürleri ayarlayabiliyor. O nedenle dediğimiz gibi özellikle çarşamba veya perşembe günü neredeyse tüm Türkiye'nin her yerinde e-okul sistemi kapatılacak. Aynı şekilde tabii ki bu lise için geçerli. Yani liselerde çarşamba veya perşembe günü, ortaokullarda salı günü kapanma ihtimali var. Ama ortaokullarda salı, çarşamba, perşembe gününü kapanma ihtimali var ama liselerde dediğimiz gibi özellikle 2 gün önemli. Çarşamba ya da perşembe günü kapanacak. Şunu belirtelim, kapandıktan sonra e-okula şu anda gitmedikleriniz işlenir mi? Şunu belirtelim ki muhtemelen işlemez. Yani çok büyük ihtimalle işlenmez. Eğer okulunuzdaki müdür veya müdür yardımcısı çok ama çok aşırı disiplinli bir kişi değilse muhtemelen dediğimiz gibi ikinci dönem bu gitmedikleriniz e-okula işlenmeyecektir. Sizlere bunu belirtelim. Yani %99 işlenmeyecektir. Sizlere bunu açıklayalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.